Üretimhanemizde yayın yapacağız. Deneyeyim dedim hem burada internet kalitesi nasıl oluyor diye. Kapı pencere açık. İnternet en azından daha iyi geliyordur. Odanın bu bölümünde de iyi kötü sıkıntısızca çekiyordu önceden. Bakalım şimdi izleyicilerimiz yavaştan gelsin. Bugün oradan da Japonlarımıza bakarken muhabbet ederiz. Yaptıklarımızdan, yapacaklarımızdan konuşuruz. Ayrıyeten süprelerimiz de var. Bu arada dün az bir şey süpresi attım. Şimdi göstereceğim. Çok ciddi bir gelişim olmuş ve yeşil suyu sömürmüşler. Şöyle göstereyim. Yeşil suyu sömürmüşler. Dün koyu yeşildi bu su. Şimdi altta bayağı su piremiz var. Gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyeyim. Bu arada ben şurada chat'i açtım mı? Canlı sohbet diyeyim. Ha, canlı sohbet chat'ini şimdi açtım. Evet, burada orandalarımız. Bu arada şeyi de açayım. Motor sesi benim sesimi bastırmasın diye şey yapmadım ama siz bir saniye ışığı kapatıp şey yapacağım. Bir dakika. Söylersiniz eğer sesimi bastırıyorsa çekerim fişi. Şöyle. Tamam. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar.
Evet, internet iyi gibi. Bir sıkıntı çıkmadı henüz. Eğer bu şekilde iyi bir kalite elde edersek şuradaki yeri kaldırıp masayı buraya getireceğim. Laptopu vesaireyi buraya kuracağım. Hemen akvaryumun yanına yayınlarımızı bu alana taşırız. Bu arada canlı yayındakilere özel üretimhanemizi de bir göstereyim. Burada süprelerimiz. Ayrıyetten kargo alanımız. Şurada da şu şekilde arkadaşlar. Bunları videoda gösterdim, anlattım tek tek. YouTube'a yükleniyor şu anda bilgisayarda. Yarın paylaşacağız. Lepisteslerimizle de havuzda dışarıda yayınlarımızı yapacağız Allah'ın izniyle. Orayı da ayarladıktan sonra. Şu şekilde bir düzenimizi yaptık. Şu tarafa mobilya gelecek arkadaşlar. Koltuğumuz gelecek. Allah izin verirse. Evet. Şu şekilde göstermiş olayım orayı da. Şu kara burunumuz arkadaşlar. Bunları akvaryuma yeni eklediğim için şu anda yem vermeyeceğim. 2 gün boyunca bunlara yem vermeyeceğim. Yarın sabah vereceğim yemlerini bunlara. Bu arada chat'e bir şey yazıyorsanız şu anda bir şey gözükmüyor benim ekranda, kusura bakmayın. Ben genelde bilgisayarda artık çoğunlukla yayın açtığım için telefonda unutmuşum. Nereden ayarlar nasıldı? Şu beyaz Japon çok tatlı yüzüyor ya. Ve bu arada şuraya bir daha şey yapayım. Canlı sohbet diyeyim.
Şimdi sampları takmadım arkadaşlar. Samplara gerek yok şu anda. Bu arada su yeni olduğu için 1,5 gün dinlendi, 2 gün dinlenmedi. Klorlu. Bu arada yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bakteri kültürü daha tam oturmadı. O yüzden dolayı biraz buğulu. Bir ara Twitch'te böyle yayın yapmıştık. Bir daha tekrardan yapacağım onu. Şöyle tripodumuzu koyacağım. Şöyle yarım saat, bir saat bu şekilde balıkları izleyelim. Biraz şöyle gideyim. Zaten şu an yayında kişi yok. Konuşmaya da gerek yok. Şimdi açmak istiyorum. Bayağı bir kirletmişler gördüğünüz üzere. Maşallah yalnız iç filtre kuvvetliymiş. Bir anda bütün pisliği. Halbuki bakın yeni temizledim. Yeterli. Şöyle biraz şey çeksin istedim. Pisliklere.
Orada canlı yayında flash açabiliyormuşum. Bu güzel bir bilgi oldu. Şimdi şuradan sprelerimize de bakalım. Şu şekilde. Şimdi buraya şuradan biraz su ekleyeyim. Şurada yeşil suyumuz vardı. Öncelikle bir dibindekiler bir su havalansın öncelikle. Akabinde şuradan birkaç maşrafa şu şekilde yeşil suyumuzu verelim. Ayrıyetten güvercin oku da atacağız. <laughs> Evet. Şöyle dipte kalan tortular şey olsun diye biraz basınç yapacağım şöyle. Ki dipteki tortular havalansın ve tekrardan su yeşillensin. Böylece yosunlu tekrardan şey yapsınlar. Süssünler. Bu zamanla arkadaşlar birkaç saat sonra veya bir gün sonra dibe çöküyor. Dipte tortu olmaya başlıyor. O tortulaşma sizin ya parmağınızla ya bir sünger yardımıyla veya böyle su dökerek viledayla vesaire de işte artık sopan bulursunuz. O sizin şeyinize kalmış. Böyle havalandırmanız gerekiyor tekrardan. Biraz yeşil suyu ilave ettik. Üstüne bir de dipte kalan tortulanmayı havalandırdık. Evet, kısa bir yayın açacaktım zaten. Bu saatte de fazla bir gelen olmaz. Gene bir toplam 10 kişiye yakın gelmiştir diye düşünüyorum. Gelip gidenlerin sayısı. Gelenler için teşekkür ediyorum. Saat 12 olmuş zaten gece. Ben de hem bir balıklara bakayım hem de bir yayın denemesi yapayım. Bakalım nasıl çekiyor internet burada diye deneme amaçlı yayın açtım. Dediğim gibi gelenlere teşekkür ediyorum. Daha sonra tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.